Meteoroloji verilerine göre Ege bölgesinde 2024-2025 su yılının ilk 5 ayında yağışlar normalin çok altında kaldı. Bölgeye düşen yağış ortalamanın yaklaşık 100 kilogram altında gerçekleşti. Barajlardaki doluluk oranı düşerken yaz aylarında su krizi yaşanma riski arttı. Kuraklık dönemlerinin artık daha yıkıcı hale geldiğini belirten Profesör Doktor Dogan Yasar, Türkiye'nin nüfusunun artmasına rağmen su kaynaklarının aynı oranda gelişmediğini vurguladı.
Bu kadar nüfusa gıda gerekiyor çünkü 60'lı yıllarda 1.3 milyon hektar olan sulanan bir tarım alanımız şu anda 6,5 milyon hektar. Su yok zaten. Özellikle bu sene Batı Anadolu'da ciddi anlamda bir su sorunu, bir kuraklık sorunu çıktı.
Suyun verimli kullanılmamasının büyük bir sorun olduğunu dile getiren Yaşar, arıtma tesislerinin etkin çalıştırılması gerektiğini vurguladı.
Bu şu anda yaşadığımız bizim kuraklık, bizim beklediğimiz kuraklık 2004'te bu ülkenin ben bütün kanallarını anlattım zaten bunu. Kuraklık 2020'den sonra ciddi bir kuraklık gelecek diye. Herkes hazır. Bütün gelişmiş ülkeler bu kuraklığa hazırdı. Ama biz hazır değildik. Yani gerçekten çok geç kalındı. Dediğim gibi bu işler artık bilimle yapılması gereken işler.